Evet, afiyet olsun herkese. Beklenen an geldi. Bakalım Nejla Hanım'ın iddialı olduğu baklava nasıl olmuş? Evet Aslı Hanım, sizden alalım yorumu. Nasıl buldunuz baklavayı?
Baklavayı çok tatlı, yoğun tatlı buldum ve daha her yediğimde su içtim peşinden. Çok tatlı geldi bana, yaktı yani genzimi. Ve cevizler içine sanki böyle sayılı koymuşsunuz. Çok ince kıyılmış.
Pardon, iri mi ince mi?
İnce kıyılmış, sayılı koymuşsunuz. Yani bol koymamışsınız cevizini. Ceviz tadı alamadım hiçbir şekilde.
Allah.
Bu da aynı su böreğiniz gibi böyle sanki tek kat bir şey olmuş yani. Çok beğenemedim. Ve üzerindeki tereyağı herhalde çok yanmış.
Vallahi böyle bak börek tamam 5 dakika içinde pişti ama buysa kendini gösteriyor bak her haliyle.
Ben pişmesini...
Altı pişmemiş zaten baklavanın.
Neyin?
Altı da pişmemiş.
Emine Hanım sen iyi misin?
İşte bakın
Altı beyaz.
Şu kızartı ne?
görünüyor ya ben.
Bak kızarmasa bak içine girmez.
Çevirin lütfen. Allah Allah. Lütfen çevirin.
İçi, altı aynı içindeki aralar
Pişmemiş.
Aa, ya siz ya hiç bu el baklavası yememişsiniz ya da ben hiç açmasını
gibi. Üst. Bakın bu üstü.
Aşkım altı pişmemiş diyoruz.
bilmiyorum. Bir şey diyemeyeceğim daha.
Bakın bu üstü pişmiş, bu altı.
Yapın yorumunuzu.
Üstü pişmiş evet.
Aradaki renk farkına varın. Bakın.
Üstü pişmiş evet.
Tam siz yorumunuzu yapın. Damak tadı nasıl? Ne yaptınız?
Şerbeti çok yoğun geldi. Yani yoğun derken tad olarak çok şerbetli, şekerli geldi.
Şöyle çekebilir miyiz arkadaşlar? Altı pişmemiş diyorum, iddia ediyor.
Hayır, pişmiş. Kıtır kıtır. O kadar güzel ki.
Bak.
Böreke desen hadi kızarmamıştı altını.
Çok ağır, çok ağır.
Bak üst rengine bakın, alt rengine bakın.
Neyse aslında hep kesmiş.
Aradaki farkı göreceksiniz. Altı pişmiş dediniz ya, bu da üstü. Altı ile üstün rengine bakın.
Aslı Hanım, sen benden rakibe geçiyorsun ama yani beni elemeye çalışıyorsun ama iddiaların yap, yorumların yap.
Ben sizi rakip olarak görmüyorum kendime. Lütfen. Ben zaten yorumumu yapıyorum.
Peki Nejla Hanım diyor ki ya siz hiç baklava yemediniz ya da ben hiç baklava yapmayı bilmiyorum.
Tamam yap.
Ben en âlâ yerlerde baklava yedim ve çok da lezzetliydi. Bu yani beğenmedim. Dediğim gibi şekeri çok fazla koymuşsun. Genzimi yaktı ve sürekli su içtim.
Peki yufka açılımı, yani yufka şimdi şerbeti geçtim.
Olduğu gibi şerbet ağza geldiği zaman bir lezzet tadı
Yufkalar nasıl?
Yufkalar da sanki içleri böyle hani kuru kuru böyle bakın şey...
geliyor.
O açma değil ki bu.
Gevrek gevrek. Bismillah.
Nişastayı koyuyorsun üst üste, bas merdaneyi. Ben onu baklavadan saymıyorum.
Hani diyorsunuz ya oklava elimden düşmüyor.
Evet.
Evet, oklava elinizden düşmemiş ama oklavanın hakkını verememişsiniz yani.
Oklavayla açılmış değil bu.
Oklavanın hakkını da verdim. Elimde de düşürmedim.
Verememişsiniz.
Hayır hayır.
Yani bakın sayılı ceviz koymuşsunuz.
Peki.
Bu bir yarışma programı.
Evet.
Elimden gelene kadar o saatin şeyine sığdırmaya çalıştım zamanı.
Ben de elimden geldiğini yaptım.
Aynen. Siz şimdi ben size düşük puan verdiğim için Aslı Hanım, Emine Hanım.
Alakası yok. Yani benim damak tadıma uymayan
Alakası yok.
Hayır Emine Hanım, siz o yüzden
bir şey.
Ben röportajımda da eğer bunu üst üste koyup
beni... Emine Hanım, ben onları üst üste açtım ama şu kadardan sonra hepsini de ayrı tek tek açmaya çalıştım.
ya bas merdaneye gitsin Allah'ını.
Programımızı izle. İzlediğin zaman da görürsün.
Sen de benimkini izleyeceksin.
Sonra diyeceksin ki ben ne kadar hak yemişim diyeceksin. Ben tek tek çarşaflar kadar büyük hamur açtım ve ha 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 ha.
Ama kalın açtın. İşte bak peçete gibi.
Ve üzerinde biz kalın açmadık. Kağıt okuduk, kağıt liste okuduk üzerinde. Bak yukarıda Allah var, hakkımı yedin, affetmiyorum.
Allah Allah. Doğru. Ben hakkını yemedim. Şimdi sen öyle diyorsun, benim hakkımı yiyeceksin.
Yedin.
Ye bakayım.
Sen yapamamışsın ki bir
Afiyet olsun Emine Hanım.
Ben yaptım.
şey. Bir daha bitmedi. Şerbeti o kadar koyu ki, o kadar koyu ki yani genzini yakıyor.
Ağır buldunuz.
Ağır.
Peki Gamze Hanım, siz baklavayı beğendiniz mi?
Kadir Bey, ben de genel olarak yorumlara katılıyorum. Hani bir çok şerbetli, şerbeti çok yoğun, çok tatlı.
Baklavanın zaten şerbeti öyle olur.
Evet öyle ama
Gerektiği gibi.
Denge var bir arkadaş. Yine denge, yine denge.
keşke yanında hani bu tatlıyı dengeleyebilecek yani bir dondurma koysaydınız, bir kaymak koysaydınız. Hani en azından bu tatlılığı dengelerdi.
Alması için.
Zaten sunum sıfır.
Sadece elinizde açtığınız için.
6 çeşitten başka bir şey yapılmıyor. Ben de 6 çeşidi yaptım.
Elde açma falan değil ya. Merdaneyle bas gitsin ya. Bu baklava değil, şerbetli
Peki.
Ya
Afiyet olsun.
tatlı.
sen ne biliyorsun, ben merdaneyle bastım da öyle hepsini bir ölçüye getirip de tespihe düzledim.
Ben biliyorum. Benim bilmediğim yok bu hayatta. Ey yavrum ey. Neyin yalanı?
Peki Lili Hanım yorum yapsın.
Yaprak olarak.
Ben arkadaşlar katılıyorum. Çok yoğun, aşırı boğazı yakıyor ve fazla şerbetli, çok basıyor. Şerbetine limon attınız mı yok mu pişirirken?
Sen limon tadını almadınız mı?
Ben almadım. Daha da çok baskı şeker tadını aldım şurupunu.
Hatta ben çok koyarken Seri dedi ki çok koyuyorsun az koy.
Şeker tadı böyle. Çok yoğun.
Sen mi dedin sen?
Nejla Hanım.
Sen dedin herhalde.
Ben hatırlamıyorum onu.
İnce ince
He,
Olabilir belki.
ince.
biri dedi ya.
Yufkaların inceliği güzel, bir şey demem. Güzel ince açmışsınız ama bu yufka...
5 parmağım, 10 parmağımın içi kendisi görsen yeter.
Nejla Hanımcığım ben bitireyim. Tamam mı canım?
Tamam.
Yufkalarınızı ince açmışsınız, bir şey demem. Ama bu baklavaya benzemiyor.
Öyle mi?
Değil bu. Ben
Bir şey
Gerçek.
dedim ya, ben
diyemiyorum o zaman size.
Gene bakın,
baklava değil.
Baklavam da burada, ben de
Ben
bir parmak karış baklava olur mu?
burada.
mümkün değil.
Bir parmak kalınlığında.
Ama bu bir yarışma. Ben 20 yaprağı size nasıl yetiştireyim koyayım?
Benimki neydi? Nejla, benimki neydi?
Ama bu en azından seninkinde tek tek açılmış bir baklava.
Yok bir şey demeyeyim. El açmanıza, elinize yemeğinize bir şey demiyorum.
Benimki çarşaf gibi açılmıştı.
Çok güzel ince açmışsınız ama
Börek de aynıydı. Böreği de bak ben...
Aha.
çok ince olmuş ve çok yoğun şeker basıyor, tadı yakıyor.
Peki afiyet olsun size de Lili Hanımcığım.
Fazla çökmüş gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.